İbrahim Aşkın, Birsen Orhan, Uğur Beycan Bayrak, Makbule Turga, Murat Polat. Karşılaştırın.
Bir arkadaşlar aynı şekilde karşılaşması yaparsanız.
Erkek aday adayı arkadaşlarımızla ilgili sonuçları açıklayacağım. Oy kullanan delege sayısı 469, geçerli oy sayısı 460, geçersiz oy sayısı 9. Alaaddin Erdoğan 91, Cevdet Konak 122, Ferhat Yıldız 8, İbrahim Aşkın 90, Murat Polat 47, Uğur Beycan Bayrak 102. Bu durumda erkek belediye başkanlığı ile ilgili ikinci tur seçim yapılacak. İlk ikiye giren arkadaşlarımız 122 oy alan Cevdet Konak ve 102 oy alan Uğur Beycan Bayrak.
Birsen Orhan 78, Makbule Tulga 13, Nuray Atmaca 28.
Sanki bir şeyde bende 80 çıktı. Bir tekrardan arkadaşlar.